العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
Beyne giden şey.
وجعلنا من بين أيديهم
Özel geldi kadar
سواء عليهم
Beyinde yok. Beyin şey, son dört günden beri yoğun bakımdayız. Beyne giden damarcıklarda şey olmuş.
اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه. فلا يحزنك إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم لئن ذكرتم لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون.
Ablam evde mi? Selamünaleyküm. Sağ olsun, sağ olsun.
قيل ادخل الجنة قال يا
Başkanım. Sağ olsun. Sağ olasın. Sağ olsun.
وفيها من العلوم
Teyze mi çocuğum? Teyze şu tabii tabii. Teyze çocuğu tabii.
وما عملت
Süleyman şey.
وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله.
Allah rahmet eylesin. Başın sağ olsun. Başın sağ olsun. Vay benim abi.
إلا صيحة واحدة.
Bu kadar hoş abi.
Beyin kanaması.
قالوا يا
Sağ olun dostlar, sağ olsun.
Hemen kaçıyorum, kusura bakmıyorsun değil mi?
Ne demek?
Allah sabır versin.
Validemle bir şey söyleyemem.
Tamam yavrum, sağ ol.
Allah razı olsun. Ayaklarına sağlık hocam.
Başın sağ olsun.
Sağ olasın. Amin. Sağ olasın İbrahim abiciğim.
Abi başın sağ olsun.
Sağ olun dostlar, sağ olsun. Sağ olasın. Sağ olasın. Sağ olasın. Allah razı olsun. Sağ olasın. Başın sağ olsun. Sağ olasın. Başım. Sağ olasın. Beyinde, beyinde.
Muhterem cemaat, kıymetli hazırun, cenaze namazına geçmeden önce cenaze namazının kılınışını kısaca Resulullah için salavata, meyyite için duaya, uydum hazır olan imama diyerek niyetimizi yapıyoruz ve ilk tekbirden sonra Sübhaneke'nin tamamını okuyoruz. Üçüncü tekbirden sonra bilenlerimiz cenazeye ait duayı, bilmeyenler Fatiha'yı okuyabilirler. Dördüncü tekbirden sonra sağımıza ve solumuza selam verilerek cenaze namazı kılınmış olacak inşallah. Namaza, Resulullah için salavata, meyyite için duaya, uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Saygıdeğer cemaat, değerli kardeşlerimiz. O halde ölüm ve hayatı niçin yarattı diye baktığımız zaman Mülk suresine müracaat ediyoruz. İkinci ayette biz ölüm ve hayatı yarattık. İkinci ayet. Niçin? Eyyüküm ehsenu amela. Hanginiz daha faydalı işler yapacaksınız? Rabbinize, çevrenize, devletinize, kendinize sizleri diyor. Gayesiz yaratmadık. Başıboş yaratıldığınızı mı zannediyorsunuz diyor Allah Kerim kitabında. Şimdi bu gerçeği hatırlattıktan sonra Resmiye validemizi ebedi hayatına, istirahatgahına tevdi ederken, tezkiyemizde bulunurken sual etmek isteriz usulünce. Efendim, hanımefendiyi ömrü hayatında nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Cenab-ı Hak hüsnü şehadetinizi makbul eylesin. Ahirete taalluk eden haklarınızı lütfen helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Cenab-ı Hak helalinizi kabul eylesin. Kabristana ulaşamayacak kardeşlerimizle birlikte Resmiye hanımefendiyi Ruhu için dua edelim inşallah. Amin. Subhane Rabbiyel aliyyil alel vehhab. Lillahi Rabbil alemin. Övgü sana mahsus. Errahmanirrahim. Esirgemesi ve bağışlaması bol Rabbimiz, Resmiye hanımefendi ve bizleri bağışla. Lütfen keremen, merhametinle, mağfiretinle muamele eyle. Maliki yevmiddin, hesap gününün sahibi olan Mevlamız bizlerin hesabını kolaylaştır. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Bizler ancak sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım dileriz. Bizleri dünya ve ahirette yardım eyle ya Rabbi. İhdina sıratal müstakim, bizleri doğru yola ilet. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Nimet verdiklerinin yoluna bizleri lütfen ilet ya Rabbi. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Bizi sapkınlığa, dalalete, gaflete düşmüş olanların yolundan ayır, bize yardım eyle ya Rabbi. İlahi alemin, Resmi hanımefendi kardeşimize lütfen keremen, rahmetinle muamele eyle, cennetine cemalinle müşerref eyle, mekanını âli eyle, menzilini mübarek eyle ya Rab. Bizi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine nail eyle. Başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve dava arkadaşlarına, gazilerimize, cümle şehitlerimize ve bu uğurda fedai can etmiş olan cümle ölmüşlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Burada el açıp amin diyen kardeşlerimizin ahirete göç etmişlerine de rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Ordumuzu, yurdumuzu, devletimizi, milletimizi, memleketimizi her türlü afetten, başta salgın hastalık olmak üzere cümle kötülüklerden, bela musibetlerden bizleri koru ya Rabbi. Duamızı dergâh-ı uluhiyende kabul eyle. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Resmi hanımefendi kardeşimizin ruhu için, cümle ölmüşlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Kıymetli kardeşlerim, duyurulduğu üzere naaşımızı Eskişehir mezarına götüreceğiz. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Sabrı cemiller niyaz ediyoruz bizler de Büyükşehir Belediyesi olarak.
El hizasını indirelim abi. El hizasını indirelim.
Aşağı, aşağıya geleceksin. Aşağıya, aşağıya. Aşağı kapı. Tamam.
Sen geç Mustafa'yı ver.
Abi bir kişi.
He? Al Mustafa. Karşılayabilirsin.
Abi yani taşıyacak ise. Mustafa abi gel buraya.
Serdar kaç. Dur. Tut böyle bir dakika Serdar. Bir saniye.
Abi kaç. Gel abi biraz daha, biraz daha.
Tamam. Ben de ben de.
Biraz daha. Tamam.
Bekleyelim, gelenler.
Tamam abi. Baş tartısını yerine koyalım.
Abi baş tartısını. Mustafa sarsana o baş tartısını. Kalkalım ondan sonra.
Ben halledeceğim abi.
بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف
أجمعين. Ya İlahel Alemin,
Yalnız sana ibadet ediyor ve yalnız senden yardım diliyoruz. Ya Rabbi, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Hakim'den hasıl olan sevabı, başta sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, mübarek ruhu tayyibelerine hediye eyledik, ikram eyle ya Rabbi. İlk Peygamberimiz Adem aleyhisselam'dan son Peygamberimize kadar gelmiş geçmiş bütün hasreten senin kelamın olan Kur'an-ı Hakim'i okuyanların, şuraya uzaktan ve yakından teşrif edip el açıp amin diyen bu kardeşlerimizin de bu dünyadan ahirete göçmüş olan var ise ana, baba, evlad-ı iyal, eş ve akrabayı talukatlarının ve şu kabristanlıkta metfun bulunan bütün mümin ve müminatın da ruhlarına hediye eyledik, ikram eyle ya Rabbi. Din, vatan, millet ve memleket uğruna fedai can eden, muharebe meydanlarında senin rızan için savaşıp şehit düşmüş olan merhum şehit ve gazilerimizin ve ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının da özellikle şu Kur'an sofrasından ruhlarına hediye eyledik, ikram eyle ya Rabbi. Kabirlerini Kur'an-ı Kerim'in nuruyla pür nur, makamlarını cennet eyle, seyyiatlarını hasanata tebdil eyle ya Rabbi. Kahraman ordularımızı ve güvenlik güçlerimizi karada, denizde, havada daima mansur ve muzaffer eyle. Düşmanlarını da kahrı perişan eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, niyetiyle okumuş olduğumuz Kur'an-ı Hakim'den hasıl olan sevabı bu dünya aleminden ebedi istirahatgâh olup da ahiret alemine göçmüş bulunan, şu anda senin bitmez ve tükenmez olan rahmet-i ilahiyene tevdi etmiş olduğumuz Resmiye hanımefendinin de ruhlarını hediye eyledik, ikram eyle. Kabirlerini Kur'an-ı Kerim'in nuruyla pür nur, makamlarını cennet eyle. Seyyiatlarını hasanata tebdil eyle ya Rabbi. Bu dünyadayken var ise çekmiş olduğu sıkıntılarını, günahlarına kefaret eyle. Derecelerini âli eyle ya Rabbi. Kendilerine münker ve nekir meleklerin tarafından sualler sorulmaya başlandığında Rabbim Allah, dinim İslam, kitabım Kur'an-ı Kerim, Peygamberim Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve kıblem Kabe-i Şerif'tir diyerek tam ve doğru bir şekilde cevap vermeyi, Sırat köprüsünü şimşek hızıyla geçmeyi,